Herkese merhabalar. Konya'dan bir koli kuş geldi. Bir kutu. Ferhat Emektar abim gönderdi. YouTube'da kanalı var. Ferhat Emektar Kulu. Sevdiği adamlara kuş gönderiyor. Çatır çatır kuş gönderiyor. Bakın. Konya'dan taze taze geldi ve açıyoruz sizin huzurunuzda. Hunharca açacağım kutuyu. Bakalım. Burada bir tane mavi. Elime atıyorum. Burada uçuracağım kuşlar da gönderecekti. Bir tane beyaz. İyi. Yapma kızım. Yapma böyle. Yapma. Yapma. Burada bir tane daha beyaz var. Bakın bir tane daha beyaz çıktı. Oy, makaslıymış o. Burada bir tane daha mavi var. Bu da lastik top. Bu da lastik top. O da tehlike. Tehlike arz ediyor. Yüksek oranda. Yüksek voltaj. Yine burada bir tane daha mavi var. İyi. İyi. Oo, yine bir sinekli mavi. Ne çıkarsa bu kuşlardan çıkar. Bak bak. Bak. Bak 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 bak. Şov yapıyor. Şov yapıyor. Şov yapma. Şov yapma. Anladık. Anladık seni. Güzel böyle bir küllü var. Mavi, mavi. Mavi. Yine böyle bir tane dumanlı var. Abi ne yapıyor bunlar ya? Elinden bıraktığın şov yapıyor. Burada yine bir mavi var. Abi kuşlar biraz aptallaşmış. Çok küçük kutuya koymuş Ferhat abi. Yine burada bir tane çakmaklı var. Dişi. Bu adamlarda boş kuş çıkmaz abiler. Bakın bu sabuniye bak, makaslı. Ama ben narko terörüm diyor yani. Terörüm ben diyor. Yapma, yapma beyaz, yapma, tamam. Tamam, karıştırma ortalığı, tamam. Bu adam sevdiği herkese kuş gönderiyor. Normalde Konya Kululu ama Avusturya'da yaşıyor. YouTube'da da kanalı var. Ama adam sevdiği herkese kuş gönderiyor kardeşim. Değişik bir adam yani. Değişik bir adam. Bunların içinde hazır olan kuşlar var. Birol uçur dediği kuşlar var. Onları uçuracağız bakalım. Büyük ihtimal şu beyaz galiba uçuracağım kuşlardan bir tanesi. Gör bakalım dedi. Yani uçur dedik. Ondan sonra bir de millet bizi seyretsin dedi. Tamam dedim abicim. Allah razı olsun. Ama gönderdiği kuşların hepsi görüyorsunuz. Hepsi jilet, hepsi makine, hepsi Nike Night Kit.
Kit arabası vardı ya eskiden çocukluğumuzda. Kara Şimşek. Tekrardan YouTube Ferhat Emektar Kulu kanalına teşekkür ediyorum. Ferhat abim yine güzellik yaptı. Yine bizi unutmadı. Bizi yine adam yerine koydu. Adam yerine saydı. Allah bin kere razı olsun. Ne diyeyim yani. Allah da onun işini gücünü rast getirsin. Ben kulağıma geliyor. Bu adam sevdiği bütün adamlara böyle kuş yığdırıyormuş, yağdırıyormuş böyle. Harbiden ha. Kuş yağdırıyormuş böyle. Değişik bir adam yani. YouTube Ferhat Emektar Kulu kanalı. Yine Türkiye'ye geldi. Yine kuş uçurmaya başladı. Biz de ona bir güzellik yaparız. Çok yakın bir zamanda birkaç güne kadar bir çekiliş yaparız onun kanalı için. Ferhat abimin kanalı için. Bizim de elimizden bu kadar geliyor şu anlık. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Videoları beğenin. Bunların içinden uçuracağımız kuşlar var arkadaşlar.